Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kamerayla video çekiyorum. Bugün beraber ilk videomu yine canlandıracağım. Bugün beraber FNAF iki oynayacağız. Kameram biraz kasabilir. Kasarsa çok özür dilerim. Evet. Bazılarını sadece Freddy'lerle oynayacağım. Bu arada bu videoda şey yapacağız. Her korktuğumda bakın burada bir ip var. Bu ipi koluma koyacağım. Her korktuğumda bunu kocaman çekeceğim ve koluma vuracağım. Her korktuğumda. İlk baş Freddy'lerle oynayalım. İlk videomu gerçekleştiriyorum ha sizin için. Bu arada videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Evet. Hop. Gitti. Geç kaldık. Bizi net öldürdü. Bizde yalan olmaz arkadaşlar. Hemen büyütelim. Arkadaşlar biraz bekleyin. Koluma koydum. Görüyorsunuz arkadaşlar. Nasıl çekeceğim bilmiyorum. Şöyle yapayım. Daha rahat görün. Evet arkadaşlar. üç. Sizin için yapıyorum. iki, bir. Oruçluyum bu arada. Hadi çekiyorum. Ah, anam. Aa. Keşke böyle video hazırlamaydım lan. Oo, kızardı. İki kere vurma cezalı olsun. Siz inanmazsınız, yine vuruyorum. Elim. Oo, elim damarları çıktı. Oo. Neyse. Devam edelim arkadaşlar. Uf. Aa, arkadaşlar konuşmayabilirim çünkü, çünkü bütün karakterleri açıyorum. Sadece Foxy'yi açmayacağım. Bir de şeyi açmayacağım. Tamam, üç, iki, bir başla. Elim çok acıyor şu an. Var ya. İnanmazsınız inanmayın ama gerçekten elim şu an çok yanıyor.
Evet arkadaşlar, sesim çok gelmeyebilir. Hemen bu Freddy'yi yallah Arabistan'a. Yine geç kaldım. Öldüm. Hemen vuralım yine. Onun şeyi nerede? Bekleyin arkadaşlar, ben geliyorum. Geldim. Hemen kolumu hemen açalım. Aa, buradaymış, tamam. Bismillahirrahmanirrahim. üç iki bir sıfır. İki kere vuruyorum. What the fuck? Kangren olacağım. Aa! Kolumun haline bakın sadece. Göremi görebiliyor musunuz bilmem de. Devam ki. Uf. Ay, sadece bir tane bu Freddy'den olsun yeter. Kolum acıdı ya. Hadi bakalım. Orada hiç şey özlememişim o. Biraz basit olacaktı. Sadece bu Freddy geliyor bak. Orada. Mesela niye Foxy geliyor ki? Ben Foxy'yi çağırmadım. Aa, ben Foxy'yi çağırmadım ha. Hemen Foxy'yi yallah diyelim Arabistan'a.
Hemen şeyimizi dolduralım. Yaklaştı. Arkadaşlar korkuyoruz da. Tam gitti. Amacımız F N A F'ı bitirmek şu an. Hemen bunu gönderelim. Yallah bir Arabistan'a. Şarjımız bitmiyor. O yüzden rahat. Niye bu gitmedi ya? Böyle yapınca gitmiyorum arkadaşlar bu. Veya şöyle tutunca. Ananı. Bakayım saat kaç? Saat üç olmuş. Siz tabi saati göremiyorsunuz. Şöyle yapayım. Rahat görün saati. Kendimi de biraz büyüteyim. Kendimi şuraya koyayım. Şarjım az kaldı ya. Benim telefonumun şarjı az kaldı. Nasıl lazım? Kamerayı da şuraya çek. Evet. Hemen yallah Arabistan'a. Tamam. Bu arada saat beş olmuş. altı yedi son. Bir saat, bir iki saat ne ya? Yedi anca. Bunları Freddy buraya gelmiş. Bu da zaten. Ve bitiriyoruz. Çok kolay yaptık, o yüzden kolay bitti. Su ve dansımı yapacağım. Kocaman büyüteyim burayı.
Hemen son iki kere daha vuruyorum ve videoyu burada bitiriyorum. Bu arada kanalıma abone ol. Hey, seni görüyorum. Kanalıma abone olmuyorsun. Hemen oradan like at. Oradan da abone olmak zorundasın. Çekiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Aa! Oh. Sizin için yapıyorum arkadaşlar. Aa! Acıyor lan. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Kanalıma like atmayı ve abone... Bekle, bekleyin. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Eğer bu böyle videoların daha fazlasını gelmek istiyorsanız yorumlara istiyorum yazın ve yorumlara beni sevdiğinizi yazın. <laughs> Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. İzlediğiniz için size çok teşekkürler. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bye bye.
Kendinize iyi bakın.